Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd.
Babu tefriki bil uyub. Bu bab et-tefrihu karıyla kocanın ayrılmasıdır. Kadın kocasından ayrılıyor. Bil uyubi bi sebebil uyub. Herhangi bir ayıp, bir kusurdan dolayı. O ayıplar, o kusurlar nelerdir? Onu açıklayacak diyor. İze ne zaman ki vecedetil mar'atu, kadın görse, farkına varsa, zevcehe eşinin uvzunun kesik olduğunu, dolayısıyla cinsel münasebete giremeyeceğini, evlilikten önce haberi olmadı, evlendikten sonra da kocasının böyle bir ayıbını, böyle bir kusurunu gördü. Bunu ne yapabilir? Mahkeme taşıyabilir. Hani bir taraftan aldatma gibi bir şey oldu. Kocası onun böyle ayıplı, kusurlu olduğunu söylemedi. Kadınla evlenmiş oldu. Sonra kadın farkına vardı ki böyle bir şey var. Onu ne yapar? Hakime taşır. Hakim ne yapar? Farrakal hakimu beynehuma fil hal. Anında hakim onları ayırır. Ama tabi ayırması bir talebihe, o kadının talebiyle, o kadının olayı mahkemeye taşımasıyla olur. Yani hemen böyle bir ayıp gördü, hemen kadın evine gitmez. Bunu ne yapar? Bunu mahkemeye taşır. Mahkeme şu anda da herhalde var yani. Ona bir kağıt veriyor ve o kağıtla işi bitiriyor. Yani bu herhalde Suudi Arabistan'da da ve diğer yani yerlerde kadın mahkemeden böyle bir kağıt alıyor ve o kağıt ile resmiyet de bir olduğu için yani bazı yerlerde hem şeriat hem resmiyet aynı hükümdür. Mirasta da aynıdır. Bu böyle olunca aslında bir yönden güzel oluyor. Yani hem şeriat hem resmiyet bir olunca çoğu işler güzel yürüyor. Demek ki kadın kocasının ayıbını gördü, o kusurunu gördü, kesiktir. Sonra bu olayı mahkemeye taşıdı. Hakim ne yapar? Onları filhal, yani hemen o anda ne yapar? Onları ayırır.
وَلَوْ وَجَدَتْهُ, şayet kadın kocasını görse, tabi yine bu bahsettiğimiz evlilikten önce haberi yok, evlendikten sonra haberi oluyor kadının. Kocasını görüyor ki anninen, yani cinsi münasebete güç getiremiyor, kuvveti, kudreti yok. Ev hasiyen veyahut da erkeğin yumurtalıklarının kesik olduğu. Evlendikten sonra bunun farkına vardı. Bu da ayıptır, bu da kusurdur. Uccile seneten, bu hocaya bir sene ne yapılır? Mühlet verilir. Fein vati'e marraten, eğer o bir sene içinde artık hane tedaviyle bir şekilde şifasını bulup vati'e marraten, bir sene içinde bir sefer ilişkiye girerse, girebilse, yani o kudreti bulabilse febihe, o zaman evlilik devam eder. Ve illa bir sene geçmesine rağmen halen durum aynı vaziyette ise beyanet bit tefrihi, yine hakim tefrik yapar, onları ayırır. Tabi yine bir talebihe, o kadının talebiyle, mahkemeye başvurmasıyla ve onları ayırması da ne ile olur? Bein talak olur. Yani sonra kocanın onu geri çağırma hakkı olmaz. Ne demiştik? Rec'i talak boşadığı zaman iddet içindeyken onu tekrar çağırabilir. Kadının onayına veya yeni bir nikah mehre gerek yok. Ama buradaki ise rec'i talak değil. Yani kocanın tekrar onu çağırma hakkı yok. Bain talaktır. Artık ayrılma tamamlanmış oluyor. Ve izâ kâne bizzevci cunûnun ev barasun ev cüzzâmun felâ khiyâre leha. Eğer kocada cunun, delilik veyahut da baras bir deri hastalığıdır. Allah muhafaza. Ev cüzzâmun veyahut da cüzzam, o da ağır bir hastalıktır.
فَلَا خِيَارَ لَهَا, onun mahkemeye başvurması bu kusurlardan dolayı boşanma talebinde bulunamaz. Bunu kim söylüyor? İmam-ı Ebu Hanife söylüyor. Bir de İmam-ı Yusuf, onun öğrencisi. Ama İmam-ı Ebu Hanife'nin diğer bir öğrencisi var. İmam Muhammed. O diyor ki bu hastalıklardan dolayı, cunun, baras ve hatta cüzam hastalığından dolayı kadının mahkemeye başvuru kocasından boşanma talep, ayrılma talep edebilir. Bunu da o da İmam Muhammed görüşü o şekildedir. Şimdi İmam Ebu Hanife öyle deniliyor. Bir görüş söylediği zaman onun iki tane öğrencisi dedik, Ebu Yusuf bir de İmam Muhammed. Onların da görüşü çok önemli. İkisi birleştiği zaman İmam Yusuf, İmam Muhammed ikisi bir görüş söylese, Ebu Hanife ise onlardan farklı bir görüş söylese, genellikle İmam Yusuf'un bir İmam Muhammed'in görüşü kabul edilir. Yani bir nevi iki tane talebenin görüşü daha makbul olur. Ama her bir tanesi ayrı ayrı görüş söylese, bu sefer Ebu Hanife'nin görüşü daha ağır basar. وَاِذَا كَانَ بِالزَّوْجَةِ عَيْبٌ, ama kadında, zevcede bir ayıp olsa, bir kusur olsa, koca mahkemeye başvurup boşanma talep edebilir mi? فَلَا خِيَارَ لِلزَّوْجِ. Kocanın böyle bir talepte bulunamaz. Tabi talepte niye bulunamaz? Bir yönden kadın mağdur olur. Bir yönden kadın mağdur olur. Ve koca bunu yeni bir nikah, başka bir kadınla da evlenebilir. Yani ikinci bir evlilik yapar. O birinci hanımı da yanında tutar. Onun önü açıktır. Yani kocanın böyle bir pozisyonda da olabilir. İkinci bir hanım alır, birinci hanımı da yanında bırakır.
Ve belki bu daha da hayırlı olur yani. Erkeğin kadını boşama hakkı var. Mahkemeye niye gidecek ki? Yani kadının boşama hakkı olmadığı için mahkemeye başvuruyor. Ve mahkemeden tefrik, ayrılmayı talep ediyor. Kocanın ise böyle bir pozisyonda değil. Koca ya ikinci bir evlilik yapar, birinciyi de yanında tutar veyahut da kendisi boşar. Koca mahkemeye taşıma gibi bir durum söz konusu olmaz. Babul hul'i. Hul'la ilgili konular, meseleler. Ve huve, hul nedir? İzaletu milkin nikah. Yani koca o nikaha maliktir, o nikahın sahibidir. Bu kadın ne yapıyor? Bunu yok ediyor, izale ediyor, gideriyor. O kocanın o sahip olması, malik olmasını gideriyor. Bir bedelin bir bedel karşılığında. Bir mal karşılığında. El mutevaffikatu ala kabuliha, ki o malı efendim kadın kabul ediyor, ödemesini kabul ediyor anlaşma üzerine ve bunu da bir lafzul hul'i o ma fi ma'nahu. Yani diyor ki senden hul istiyorum. Yani zaten hul kendisi bir para karşılığında beni bırakmanı istiyorum. Veyahut hul söylemez. Hul'un manasındaki gelen başka bir kelimeler söyler. Ve bu işlem şeriatta buna hul denir. Aslında bir yönden de bu zaten hani İslam'da olan bir şeydir. Bu zamanın yani gençlerine hitap edilecek, yani durup dururken ortada haklı bir sebep yokken kadın ayrılmak istiyor. Koca da ayrılmak istemiyorsa malum evlilik yani bayağı külfetli bir iştir. O adam o evliliği yapıncaya kadar bir sürü masrafa girmiştir. Eğer kadın keyfi işte bu saydığımız ayıplardan, kusurlardan böyle bir durum yoksa keyfi boşanma talep etmesi, boşanma talep etmesi zaten boşanması böyle bir söz konusu değil ama boşanma talep edebilir. Yani o da dediğimiz hul'tur. Ve o parada anlaşılır ve o şekilde ayrılabilirler.
Ve la ba'se bihi indel haceti. Yani bir zaruret olduğu zaman da bu hul yapmada herhangi bir beis yoktur. Şeriat bunu her iki taraftan da uygun görüyor. Yani hem kadın tarafından bunu kabul ediyor, hem erkeğin de o parayı alması tarafından da onu da kabul görüyor. وَلَا بَأْسَ بِهِ بِالْخُلْعِ. Hul yapmada herhangi bir beis yoktur. İndel haceti, ihtiyaç anında, ihtiyaç esnasında böyle bir şey yapmada bir beis yoktur. Ve yak'u bihi, bu hul ile ve bit talaki, bir de talak ile, her ikisi de olur. Yani koca hul ile ondan ayrılabilir veyahut da o parayı aldıktan sonra da talak da yapabilir. Ala malin, bu da tabi bir mal karşılığında oluyor. Ve yapılan talak da talakun bainun, talak-ı bain oluyor. Yani artık koca tekrar onu geri çağıramıyor. Rec'i talak değil. Demek ki yani muhalaa hul şeklinde yapılsın veyahut da bir mal karşılığında talak yapılsın. Bu yapılan ayrılmalar, bu talaklar nedir? Talak-ı baindir. Talak-ı rec'i değil. Ve yecuzul hul'u fil haydi. Kadın adet esnasında biz demiştik ki talak yapsa geçerlidir ama haramdır. Çünkü adet esnasında talak olmaz demiştik. Ama hul' caizdir. Adet esnasında hul' yapılabilir. Ve yecuzul hul'u, hul' caizdir. Fil haydi, kadın adet olma durumunda da caizdir. Ve yelhaku el muhteli'ate sarihut talak ize kan fil iddeti. Yani şayet kadın hul ile ayrılmışsa bunlar ayrılıyor. Ayrıldığı zaman da ne yapıyor? Kadın iddet bekliyor. O iddeti beklemesi lazım. Eğer hul yoluyla boşanmışsa kadın iddet beklerken o esnada kocanın sarih bir lafız ile, hani açık bir lafız ile, kinaye değil, açık bir lafız ile talak da yapabilir. Yani önce hul yapmıştır. Hul yaptığı zaman zaten kadın iddet bekler. İddet esnasında da efendim talak yapsa o da olur. Cezakumullahu hayran kesiren.